Hepinize merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Işık Ece. Bugün sizlere 1K 4N'den bahsetmek istiyorum. Acaba nedir bu 1K ve 4N? Anlattıkça tanıdık geleceğini düşünüyorum. Yeni bir eseri öğrenirken öncelikle bestecinin kim olduğuna, nerede, ne zaman, nasıl ve ne için o eseri bestelediğine bakarsanız, bunu araştırırsanız, öğrenme yolculuğunuzda eseri içselleştirmeniz çok daha anlamlı ve çok daha keyifli olacaktır. Esas soru, tüm bunları yaparken sizin tam olarak nerede olduğunuzdur. Örneğin şu anda ben burada çok şanslıyız ki evimizin ayrı bir odasında var olan piyanomun yanında tamamen objektife bakarak, tamamen aklımla, ruhumla, benliğimle burada olarak size bu videoyu hazırlıyorum. Fakat bundan öncesinde yapmış olduğum bir çalışma var ki adı Zihinsel Provalar. Sabah kalktıktan sonra yapmış olduğum rutin bağlı çalışmalarımın içinde yer alıyor. Buraya gelmeden önce burada olmayı hayal ediyorum. Gözlerimi kapattığım sakin ve rahat bir anımda bu odaya yaklaştığımı, kapıyı açtığımı, içeri girdiğimi, belki kendime çalışmalarımdan önce böyle sıcak bir içecek hazırladığımı, ardından piyanoma yaklaştığımı, notalarımı hazırladığımı, nota sehpamı kaldırdığımı, notaları nota sehpamın üzerine koyduğumu, taburemi çektiğimi, oturduğumu, ardından not defterimi hazırladığımı görüyor musunuz? Böyle yavaş yavaş tık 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 size anlatmaya başladım. Çünkü ben bu anı daha önce prova etmiştim. Bu haftaki Yaratıcı Çalışmalar serimizin ikinci modülü olan zihinsel provaları Zoom kanalından toplanarak gerçekleştirdik. Bu tür çalışmaları yaptık ama aslında tam olarak bir enstrüman yanında değil de farklı mesleklerden katılımcılarımız olduğu için bir sahil kasabasında gerçekleştirdik. Eğer siz de hazırlanacağınız bir resital öncesi ya da katılacağınız bir masterclass, bir yarışma öncesi bilinçaltı çalışmaları yapmak isterseniz lütfen bana ulaşın. Adresimiz letsmeetizmir@gmail.com. Videom size anlamlı geldiyse, anlattıklarım hoşunuza gittiyse ve ilgisini çekeceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa çevrenizde lütfen videomu paylaşın ve beğenmeyi unutmayın. Henüz kanalıma abone olmadıysanız da kanalıma lütfen abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.